Hepinize selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün de en hızlı bir şekilde nasıl Instagram'dan bedava bir şekilde takipçi kasılır, nasıl bunları ücretsiz yapabilirsiniz ve nasıl sınırsız takipçi kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Fazla uzatmak istemiyorum, hemen başlıyorum. Sitemiz Mix Takip sistemi. Siteye açıklamalar bölümünden giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptığınız hesap önemli değil. Tercih olarak fake hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Çünkü eğer fake hesabınıza giriş yaparsanız sürekli yeni bir fake hesap oluşturup kendi main account'unuza sürekli sınırsız bir şekilde takipçi gönderebilirsiniz. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Şimdi de zaten sizlerle birlikte göstereceğim. Şu an ben fake hesabımdayım. Yeni bir Instagram account'u açtım ve buraya giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra en üstteki 50 beğeninin altındaki 25 takipçinin üstüne tıklıyorum. Burada kullanıcı adımı gireceğim. Öte yandan sadece takipçi hilesi yok. 50 adet beğeni, 25 adet takipçi, 25 adet yorum, 100 adet hikaye, 500 adet izlenme, 100 adet canlı kaydetme, 250 adet de canlı yayın izlenmesi. Sen bizi sınırsız dememiş miydin diyenler içinse yani sizler buradan sürekli fake hesap açarak 25 takipçi, 25 takipçi, 25 takipçi kasabiliyorsunuz. Kullanıcı adı kısmına kendi kullanıcı adımı girip geliyorum. Evet arkadaşlar, girdik. Kullanıcı adımızı yazdık. Takipçi sayısı kısmına 25 takipçi yazıyorum. Göndermeyi başladı tıklıyorum ve buradan arkadaşlar 25 adet takipçiyi göndermeye başlıyor. Burada ek bir uyarı geçeceğim. 120 saniyenin ardından 25 takipçinin göndereceğini söylüyor. Ama bazen şöyle bir durum var ki bu süre aksayabiliyor. Yani 120 saniyenin ardından 25 takipçi bazen gönderilmeyebiliyor sistemdeki yoğunluktan dolayı. Ama genel olarak bir saat içerisinde tüm takipçileriniz hesabınıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun sıkıntı olmadan diyelim. Bu şekilde ve profilinizin de gizli olmaması gerekiyor. Beğeni hilesi yaparken de yorum hilesi yaparken de bunu dipnot olarak sizlere eklemiş olayım. Öte yandan arkadaşlar, eğer sistemden takipçi satın almak istiyorsanız sağ üstteki 3 çizgiye tıklayaraktan paketler tıklıyorsunuz ve buradan Instagram takipçi satın alabiliyorsunuz. 1000 adet takipçinin 35 lira olduğunu, 2500 takipçinin 70 lira olduğunu, 5000 takipçinin 175 lira olduğunu görebiliyorsunuz. Havale ve ETF ile veyahut da kredi kartıyla satın alabiliyorsunuz. Instagram beğenisi için de 250 beğeninin 20 lira olduğunu, 500 beğeninin 45 lira olduğunu ve 1000 beğeninin ise 70 lira olduğunu görüyorsunuz. Burada ise dediğim gibi düşüş yok şeklinde bizlere açıklamalarını yapmışlar. Aşağıdaki açıklamaları okuyun. Herhangi bir sorun sıkıntı olduğu zaman da burada bir tane WhatsApp numarası bırakmışlar. <clears throat> Buradaki WhatsApp numarasına herhangi bir sorununuz, sıkıntınız olduğunda mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Sistemin WhatsApp müşteri hizmetleri bulunmakta yani. Onun dışında bu hafta özel indirimlerden bahsediyor sanırsam bu indirimler bu haftaya özelmiş. Kaçırmayın diyorum. Bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Artık bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Zaten bu tarz siteleri her hafta kanalımda paylaşıyorum. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Tekrardan teşekkürler. Görüşürüz.